Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Arkadaşlar dün başımıza bir talipsiz kuş kondu mu diyek.
Talihsiz olay arkadaşlar. O da yine Hatice Hanım'ın yüzünden.
Bir bidon sirke alıverdik. Turşu kurak deyin.
Hatice Hanım dedim bu devrilir, ağzı kapağı açılır. Yok yok dedi, ağzı sıkı şöyle dedi böyle dedi.
Ali oraya koyarken hiçbir şey yoktu. Dökülebilirdi.
Arkadaşlar
Açılabilirdi.
ben de güzelce temizledim sirkesini ne.
Şöyle sirke dökülmüş.
Buraları sildim. İşletmenin buralara bunları da havalansın diye güzelce hepsini sildim.
Şöylece yıkadın ha onları.
Bunu yıkamadım mı?
O laylonu neyin?
Bunu yıkamadım çünkü arasında sunta malzemesi var.
Şunlar da teker.
Şişerse hiç olur dedim. Onları yıkadım tekerleklerini.
Tekerlekleri neyin onları siliverdi.
Şimdi arkadaşlar ben temizliği seviyorum.
Orada.
Paspaslarımı yıkayayım güzelce.
Yok hem bahçemize boşa gitmez.
İçini elektriğini süpürgesiyle çektirivereyim.
Büyük süpürge mi çektireceğim?
He.
He, büyük bayağı şurada fiş var arkadaşlar. Fiş var. Fiş. Arkadaşlar ne yapsan toz toprak batıyor gene de değil mi Ali?
Senin süpürgeni kullanabilir miyim?
Kullanacağım mecbursun. Hadi al da al.
Mecbur muyum?
He al da gel.
Ya mecbur diye bir şey yok Hatice Hanım ya.
Pek de sıcak bir var ya, börtüyor arkadaşlar ortalık. Arkadaşlar dün suladık inan burayı. Hava sıcak. Hiç sulamamış gibi geri şey yaptı. Ama bu yönden arkadaşlar en azından suyumuz güldür güldür akıyor. Su kesintisi yok. Elektrikte sıkıntımız yok. O yandan şanslıyız arkadaşlar. O iyi.
Sudan, elektrikten sıkıntımız kesinlikle yok arkadaşlar.
Kuyu suyu ya, suyumuz güzel. Şeyde hiç bir damla su yokmuş biliyor musun?
Nerede?
Sattığımız yerde iyicilerde bahçeler kurumuş.
Nerede mi?
Bir damla su geliyor diyor. Gene o sene bizim olduydu ya.
He.
Orada su sıkıntısı çoğumuş. Su yok diyorlar. Bahçeler kurudu diyor. Mesela komşuların kuyusu olan.
Ha?
Arkadaşlar kuyusu olan. Nereden başlayacağım?
Arkadaşlar süpürge de gerçekten satan kişiye Allah razı olsun.
Almaya kalksan o kadar iyi değildir.
O kadar iyi çıktı ki.
Bence de güzelmiş süpürgemiz. Bas. Sildin ya. Gene de.
Şuralarda tozlar kalıyor dedi.
He şurada diyor arkadaşlar. Ali'nin hili. Bizim işletme iyi biliyor musun Ali?
Hı?
Bizim diyorum lastikler işletme yeri iyi.
Tabii ki.
Geniş olunca araba arkadaşlar genişliği bu. İçine ben bile yatarım. Arabamızı o yönden seviyorum arkadaşlar. Geniş. Allah olmayana da nasip etsin arkadaşlar.
Amin amin.
Tamam. Bir de önleri alayım.
Gel şu yanına açayım burayı. Ali, devlet kuşu konmuş kapına.
Ama bu kaplumuz aç. Evet.
Kuş.
Kuş pislemiş.
Kuş işemiş, kuş.
Kuş evisi ne yapayım? Önce şu taraftan alayım, o tarafa çünkü.
Dur o yanını açayım mı?
Açsan da olur.
Orayı da açayım ben.
Düğmeme bassaydım.
Nereye?
Şu düğmeye.
Ne diyor? He, araba dedirdin, lastik.
Neyse tamam. Gel aç.
Dur. Şu su bidonlarını da kapaktan alalım. Ali, dur.
Arkadaşlar, bu benim arabam çok geniş.
Heh.
Görmüş olduğunuz gibi hem buraya otur git, hem oraya otur git.
Çoluk çocuk olunca değil mi?
Mercedeslerin arasına bu kadar oturamazsınız.
Geniş.
Şurası daha geniş. Ben biraz koltuğu geri almışım.
Yettin ha.
Çok rahat.
Şuralarda batmış gene arkadaşlar. Ali bir temizlesin şöyle. Şurada su lekesi çıkmıyor biliyor musun Ali?
Şunu bir dışarıda çırpabiliriz.
Tamam.
He, onu temiz yere koy.
Olabilir Ali abi. Ben yapayım sen ne dersen tamam mı?
Tamam.
Şurayı da gelişiyorsa şurayı.
Dur önce şuraları bir alayım müşteri.
En iyisini. Şu şey lekeleri çıkmıyor.
Geçen köye gitmiştik arkadaşlar. Köye giderken biz bayağı arabada bir şeyler alıp yiyoruz. O da hep
Dökülüyor de. Ah.
tertemiz de böyle.
Şurayı da al. Orada da var Ali de oralarda.
Sigara içenimiz olmadığı için sıkıntı yok arkadaşlar.
O yönden iyi. Arabada ne güzel sirkeli sirkeli kokuyor ha. <laughs>
Birazdan temizler, bir parfüm sıkarım. Hiçbir şey kalmaz.
Battaniyeni yıkadı mıydı?
Hı?
Bir battaniye yalnız içmiş sirkeyi. Allah'tan arkaya şeye dolmuş arkadaşlar, şuraya dökülen battaniye buraya dolmuştu sirke. Ali temizleyiverdi.
Hı?
Tertemiz oldu Ali. Arkası çok güzel arkadaşlar. Paspasları da suyu çıkarayım ben de onları yıkayayım. Onu da at at, at bir şey olmaz. Yer temiz at. At Ali. Bunları da diyorum yıkasak kurumaz mı? Kuru.
Kurur kurur.
He?
Kurur, onları da güzel sabunla yıkarım.
Bunlar da yıka sabunla şuraya koyayım da. Tamam mı?
Tamam.
Heh. Hava sıcak ya kurusun.
Durdum arkadaşlar. Güzelce de deterjan kullanmayacağım bu sefer, şuraya geç.
Şey yap. Paspasları bir yıkayaydım.
Niye? Paspasları yıkarım en son, şu bir bitsin. Arkadaşlar şöyle süngerinden güzelce kuş pislikleri falan var. İçini tek çektirdim güzelce.
Bir de çok leke oluyor biliyor musun Ali? Kuru bezimiz var mı almaya?
Ne?
Kurulamaya bezin var mı?
Kurulamaya bezim yok.
Bir tane.
Önce bir şu şeyleri alayım ki erişemiyorum. Fırça kullanmazsam
Çizmez.
şöyle ince sinek pislikleri var.
Sünger şey yapmaz. Kuşlar işi yani.
Yer daha güzel oluyor. Ha şöylece.
Şey
İnce ince bir şeyler yapmış ya.
Ali.
Şöyle.
Bir de şöyle su lekeleri böyle bembeyaz arkadaşlar görüyorsunuz. Buralara vereyim.
O kadar olacak Hatice.
Vereyim. Ne dedi anlamadım.
İnce ince diyorum. Şöyle sivrisinek gibi, kara sinek gibi lekeler var üzerinde.
Olur Ali. Zirt, zirt şey yapmış mı yolda gene?
Hı?
Zirt zirt.
Yok, sirt yok.
Atmış mı zirt?
Aha. Ben bacağı gelsin biraz. Kuşlar pislemiş bir kere.
Böyle sıcak iyi kızdırıyor gene. Biliyor musun?
Bugün sıcak biraz.
Ayva maşallah güzel boya verdi de başın bir şey yemiş böcük bördük.
Başlarını bir şey.
Bir şey yiyor arkadaşlar.
Ya da şu rüzgar estikçe tele mi sürtüyor? Ne yapıyor?
Yok ta oraya sürmez Ali.
Sürtüyor, sürtüyor.
O kadar olmaz. Ama güzel de büyüdü.
Asma da güzel olacak.
Asmamız da iyi büyüdü arkadaşlar. Şöylece göstereyim. Güzel bir asma. Bakarsan bağ, bakmasan dağ derler. Fişne de geri yeşermiş.
Para güzel, para güzel.
Pek güzel oldu.
Ne?
Fişne de güzel oldu diyeyim. İyi de sıcak biliyor musun?
Evet, aynen öyle. Şurada kuş pisliği var. Çıkmıyor ya, kurumuş.
Ben de bulaşıkları kaldıracağım. Bulaşıkları daha yok yumadım.
Arkadaşlar dedim şöyle tertemiz önce tavandan başlayayım. Şöyle de bir durulayım tavanını.
Bir bezlerimiz nerede ki kurulamıyor Ali?
Ondan sonra
Bezimiz vardı. Leke çok bembeyaz kalıyor arabanın ardında.
olacak o kadar.
Kurulamaya bir tane bulayım ben sana.
Hı. Fırça hem çiziyor
Bence de.
hem de şöyle güzel güzel
Atma o süngeri gene.
atmıyorum. Onları alıyorum böyle.
Süngeri iyi.
Hem inşaatta kullanıyorum arkadaşlar. Hem de böyle güzel oluyor.
İyi. Arkadaşlar arabamızdan memnunuk. Gerçekten genişliği çok güzel.
İçi geniş, rahat, kullanımı güzel.
Ben otururken buna rahat inip biniyorum. Kimin arabaydı geçen? Binemedim doğru. Fatih'inki miydi yüksek?
Bilmiyorum ki.
He, ona doğru şey yapamadım.
Hatice Hanım, hortumu çekebilir mi az?
Hortum şeyin altında kalmış.
İşte biraz destek verirsen şu oradan çekersen gel.
Arabanın arkasında. Dur bir dakika o zaman. Bir dakika.
Yetişmiyor.
Yo yo yetişti. Altına kısmış dur. Tamam. Şimdi.
Ona Aynen.
Heh, fazla da yoktur zaten.
Tamam.
Bence de. Sen arabanı yu da ben bulaşıkları yuyacağım.
Tamam sen işlerini yap.
Tamam.
Ben de yavaş yavaş şöyle temizliğimi yapayım hemen.
Paspaslarını yu güzelce.
Tamam yaparım ben hepsini.
Şimdiki hal hoşça kalın. Oh oh.
Oo, rüzgar çıktı.
Oh be essin Ali ya, essin Allah'ım. Arkadaşlar.
Kapıyı kapattı.
Ay. Allah Allah. Allah arkadaşlar. Abo. Şeyleri görüyor musunuz?
Gitti böyle.
Hey kurban olduğum Rabbim. Allah'ın işi bilemiyorum Ali.
Değil mi?
Dakikada cayır cayır orta.
Dakikada varsın, dakikada yoksun.
Aynen.
Gitti komşuya doğru gitti arkadaşlar.
Git.
Bunu da yıkamıştım güzelce.
Geri bak.
Neyse.
Hortumu tutuver bir şey olmaz Ali gel.
Şunu iyi koparmadık. Kaç sefer tur attırdım öyle.
He, ayağıma topraklar doldu da. Olur Ali. Allah'ın işi 5 dakikada var, 5 dakikada yok. Bak. Gene hızlandı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ağır ağır. Böyle he?
Kasırga. Kasırga dedikleri bu işte. Daha büyüğü yıkıcı oluyor.
Dakikada diyorsun ya, he, tavan etti ha. Taşı aldı o yanına attı. Bilemiyorum. Şu anda da var ya benim ayaklar ateş yanar gibi de yanıyor yani. Güneş. Ali. Ne yaptın?
Sirke kokusu neye kalmadı? Hep yıkadım güzelce.
İyi paspaslarda yumuşum.
He.
İyi. Güzel. Bir bez. Bezine niye kurulamadın?
He.
Leke kalmasın. Bezine niye kurulamadın?
Ezine vurulacak.
Arkadaşlar. Deterjan koymadı.
Suyu bir kapatabilir mi?
Neyi?
Suyu.
Şeyin dibine aktı mı maydanozun, bahçenin?
He, akıyor akıyor.
Orayı bir tutsana.
Dur şöyle aksın şuraya koyayım da o zaman.
Yok yok, şöyle hortumuna şuraları bir tut diyorum, kara yerlerine.
He, şuralar yerleri mi?
He he, yerlere bir tutuver. Ha?
Tamam tutuyorum hadi.
Yerlere de tut da arkadaşlar şuraları.
Ha şuradan ağrı tutayım kaç.
Tamam tut.
Kaç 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 kaç.
Şuradan doğru söylüyorsun. Yıka oradan.
Şuraları da şöyle güzel toz toprak kalmasın.
Şuradan ağrı gel he he aynen. Toz toprak 2 günde bir yumayınca arkadaşlar. Güzel oluyor ya.
Arkadaşlar suyu suyu olunca böyle oluyor. Güzel oluyor. Buz gibi doluyor her taraf.
Suyumuz var. Tertemiz oluyor. Ayna gibi parlıyor.
Ayaklarına da tutayım mı?
Ayaklarım yandı da. Tut azıcık bacaklar ıslatma.
Tertemiz 2 dakikada bak.
Ayaklarımı tutsana.
He tuttum hadi.
Islatma.
Tamam hadi git.
Pijamam. Tertemiz oldu arkadaşlar her taraf. Güzel oluyor Ali.
Şurayı sonra yıkayayım. Şuraları bir şöyle alıvereyim.
Sen bir de tut şu poşeti neye koydun oraya?
Bir poşet. Belki dedim bir şeyler koysun.
Benim şu terlikleri o gün giyeyim diye koyduydum.
Niye oldu?
Terliklere de tutuver bir şey olmaz.
Tamam.
Tut oradan ara tertemiz olsun.
Arkadaşlar su olunca her taraf ışıl ışıl oluyor. Su olmasa inan hiçbir şey olmuyor Ali.
Aynen.
Ali camın pek güzel ışılıyor, parlıyor da ama lakin o camları hemen bir kurulayıver istersen.
Tamam vurulacağım ya, dur bir.
Tamam mı?
Şuraları tut dedin ya şimdi.
He he tut. Aslında suyla ben oynamayı seviyorum. Açık bana versen ya onu.
Olmaz, arabama sıçradı.
Öyle mi olur?
Evet.
Duydunuz mu arkadaşlar Ali'yi? Orada boşa gitmiyor arkadaşlar. Orada ağaç var.
Öbür tarafta maydanozlar var, ağaçlar var arkadaşlar.
Güllere gidiyor. Boşa vermiyoruz. İyi oldu. Arap.
Sen yavaş yavaş git.
Suyu kapatıyorum o zaman.
Suyu kapat he.
Ne yaptın? Kuruladın mı? Oo, pırıl pırıl olmuş.
Paspasları da yıkadım.
İyi etmişsin. Camları kurulamışsın. Güzel olmuş. Bak leke kalmamış.
Kuruladım. Leke var ya, leke toz bez olmayınca olmuyor.
Leke var da hadi. Ali koku şeyle daha yaş kaldığı zaman daha böyle bembeyaz leke kalıyor. Ne yaptın?
Güzelce de temizliğini yaptım, sildim.
İşlerine bakabilir miyiz?
Tabii ki.
Arkadaşlar. Paspasımızı şöylece şu sular bidonlarını almadan
Tertemiz. He, onlar lazım oluyor, içiyoruz diye. Şu şekilde arkadaşlar içerisi. Pırıl pırıl.
yıkamaya kalksan değil mi?
İçlerine birer kişi daha oturabilir.
Şuraları demek isteyelim.
Tertemiz arkadaşlar.
İyi, eline sağlık.
Yıkadım.
Arka ne durumda?
Bagajımı da sildim, yerleştirdim.
Bir de bak. Aç bakayım bakacağına. Bezini doğru yatmışsın.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Şu şekil laylonunu sermiş altına.
Azıcık daha bir sirke kokusu var.
Olsun. Şundan bizim şeye de lazım işte şefak.
Ben masanın üstüne mi?
He he şu dışarı.
Olmazsa şey yapıyorum ya.
Neyse. Fark etmez.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Bugünkü videomuz bu kadar.